Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda size evlerimi göstereceğim. Kaç tane evim var bazı benim arkadaşım merak etmiş. O yüzden göstereceğim arkadaşlar. Böyle şu kutularda yani oyuna ilk başladığınızda gelişimleri de şöyle yapalım. Arkadaşlar evlerimi gösteriyorum. Arkadaşlar bu kadar. Bir tane, o da bu. Bu evim arkadaşlar, birazcık bu oyunda fakirim, gelişemedim. İki tane şundan var. İki tane de arabam vardı ama arkadaşlar ben o arabaları verdim tekrardan arkadaşlar. YouTuber oyun renkleri falan vardı ya arkadaşlar. Oyun renkleri falan işte yani Ayşe'ye verdim onları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bende yok, sadece şunlar var. Buradan arkadaşlar şunların ikisi ve şu. Şunların üçü arkadaşlar zaten oyunda geliyor. Sırada da verilmiyor. Şunların ikisinde. Şu rozetleri de arkadaşlar şuradan yeni gelen güncellemeden aldım. Burada sadece bir tane pusetim var. Bu da mavi, böyle çok tatlı. Bunu 100 liraya almıştım. Bu da arkadaşlar oyunun verdiği puset. Sırada da konulmuyor. Givden de verilmiyor. Bir tane pizza, bir tane de sandviçim var. Arabam da boş gördüğünüz gibi. Oyuncaklardan arkadaşlar açtığımız hediye kutularından çıkan şunlar. Hediyem de başka yok arkadaşlar. Bu kadardı. Şimdi bu arada arkadaşlar meyve suyu almam lazım. Benim su nasıl alacağız? Elimize su koyarız arkadaşlar. O sorun değil. Şöyle bir bakalım. Susadık ama ne yapacağız? O zaman hadi gelin markete gidelim. O zaman arkadaşlar ben markete gidince videoyu devam ettireceğim. Şimdi hemen bir banyoya girelim. Ondan sonra ben videoyu devam ettireceğim. Şu an arkadaşlar banyodayız. Banyoda böyle gözüküyor. Hemen banyo bitsin. Tamam, bitti. Çıktım bile. Burayı değiştirebiliriz. Çünkü böyle kameradan size beyaz beyaz gözüküyor. Burası böyle. Hepsi oyunun aynı arkadaşlar. Birazcık bu oyunda birazcık aslında böyle fakirim. Ama zaten ben normalde eğer verseydi yani kabul ederdim o arabayı. Ama o arkadaşımız da zaten oyuna yeni başlamış. Sadece onlar da hediyeden falan çıkarmış o şeyleri arkadaşlar. O yüzden de geri verdim. Ama eğer zengin bir arkadaşımız varsa arkadaşlar kabul ederdim. Çünkü gördüğünüz gibi hiç arabam yok arkadaşlar. Tabi arkadaşlar eğer destek olmak isterseniz arkadaşlar verebilirsiniz. <laughs> Hemen o zaman şöyle yapalım. Waitlist'e gidelim arkadaşlar. Gidiyorum. Bakın arkadaşlar benim paramı göstereceğim. Param bu kadar. Görüyor musunuz?
Param 213 lira arkadaşlar. Yani o yüzden gördüğünüz gibi param az. <laughs> Alamıyorum o yüzden. Şöyle burada 75 liraya bisiklet var. Bir tane bundan alalım arkadaşlar. Bir tane hangi renk olsun sizce? Pembe olsun tabii ki de. İnventörüm eklenmiş. Bir tane arabamız değil de bisikletimiz oldu. 75 lira ucuzmuş. Bir tane almak istedim arkadaşlar. Bu videomuz arkadaşlar Adopt Me'ye ben oyuna girdiğimde neler yapıyorum onu göstereceğim. Burada herhalde bug oldu. Ha tamam, geldik. Arkadaşlar Adopt Me'ye normal girdiğimde ne yapıyorum size onu göstereceğim. Birazcık para kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü paramı biriktirip ben bir tane daha ev almak çok istiyorum. Bakın bisikletimize bir bakalım. Ay çok güzel ya. Minik bisikletim benim. Adopt Me'de aldım. Tek bisiklet. <laughs> Evet arkadaşlar, pool partim doldu. Pool partim dolduğu için hemen önce bakkala gidelim. Neredeydi bakkal? Diğer tarafta mıydı? Herhalde evet şurada. Gördüm orada. Gidelim hemen bakkalımıza. Bisikletimi çağırayım tekrardan şöyle. Bisiklet bisiklet. Gel gel. Gel bakalım. Arkadaşlar bu oyunda fakir olduğum için gerçekten ben de üzülüyorum. Zengin olsaydım böyle size hediye de verseydim ama yok yani. <laughs> Hemen şeye girelim. Adopt Me'de arkadaşlar ben normalde giriyorum. Nerede? Hey, limonata falan yok mu burada? Neredesiniz? Bulamıyorum. Nerede bu, kaç lira? 1 liraymış. Birazcık alıyorum arkadaşlar. İçelim bundan. Nam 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 süt. Nam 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 su su su. Şöyle birazcık daha alalım.
Evet, bu da sonuncusu olsun. Bir tane canım karpuz çekti. Bir tane karpuz alalım. Çantamızda bulunsun. Şimdi evime gidiyorum. La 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 la. Geldik arkadaşlar evimize. Şimdi hemen giriyorum. Arkadaşlar şuraya ben küçük bir mutfak mı yapsam sizce? Ne yapabilirim? Şöyle yapalım bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapalım. Var tahta. Ya 21 lira ya çok pahalıymış. <laughs> Çok pahalı 21 lira benim için şu anda. Şöyle bir tane koyuyorum. Ay yukarıda ne var? Lambaymış da. <laughs> Sorun yok. Bir tane şuraya koyalım. Sizin için yazdım. Hashtag hashtag olmasın dedim ve oldu. Evet, abone olmayı unutmayın yazıyor. Her video girdiğimde arkadaşlar okumayı sakın unutmayın. Şöyle şuraya da şöyle yazalım. Arkadaşlar ayrık yazmam lazım. Yoksa yani İngilizce yazmadığım için hashtag hashtag yapıyor. Hashtag hashtag çıkmasın. Çıktı. Şöyle yapalım. Evet tamamdır. Videoma like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın diyorum. Güzel şimdi. Benim uykum varmış. Ben bir tane pet çağıracağım. Hangisini çağırayım? Kedi çağıralım. Kedi gelsin. Kedi. Bu arada arkadaşlar bakın. Robux'um da yok. Robux çekilişlerine arkadaşlar katılmaya çalışıyorum. Robux almak için. Yani çünkü Robux'um olsa çok mutlu olurum gerçekten ama Robux'um yok. Neyse. Aa, onun uykusu yoktu. Benim uykum vardı. <laughs> Eğer arkadaşlar böyle Adopt Me'de günlük girince ne yaptığımı merak ediyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda da Adopt Me'de günlük rutinimi çekeyim tekrardan arkadaşlar. Evet. Uyudum bile. <laughs> Şimdi ben ne yapacağım kedicik? Kedicik.
Şuradan bir tane pizza alacağım. Şurada dursun arkadaşlar. Ne yapalım? <laughs> Eğer arkadaşlar büyük evim olsaydı ben evi dekor gerçekten çok güzel ediyorum. Şöyle bir sürü bir sürü bir sürü pizza. Al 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 al. Bayağı bir arkadaşlar aldım. Şöyle şuraya pizza yazalım. Çünkü şeyler de var ya arkadaşlar, yeni aldığımız bazı şeyler. Sadece pizzalar, bakın bu kadar. Arkadaşlar bugünlük videomun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.